20 Mayıs Cumartesi günü yurt dışı seçmeni oy kullanmaya başlıyor. Yani yurt dışında kaydı olanlar ne yapıyorlar? Gümrüklerde, Türkiye'deki gümrüklerde veya herhangi bir ülkede, yani seyahatte olsalar bile kendi yaşadıkları ülke değil, herhangi bir ülkede veya sınırdalar diyelim, sınırda kendilerine daha yakın öteki ülkedeki sandık, orada da gidip oylarını kullanabilirler. Gurbetçi için bu kolaylık var. Bunu unutmayınız. Çok kişi bunu belirtmiyor. Çoğu zannediyor ki kendi bulunduğu ülkede veya işte Türkiye'ye giderse havalanlarda, limanlarda veya gümrük kapılarında oy kullanabilir. Böyle bir şey yok. Eğer seçmen kaydınız yurt dışındaysa herhangi bir ülkede nerede bulursanız bulun bir sandıkta gidip oyunuzu kullanabiliyorsunuz. Yani nerede? İsveç'tesiniz mesela. Malmö şehrinde yaşıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Size Stockholm'den daha yakın Kopenhag şehri, yani Danimarka'nın başkenti, oraya gidip oyunuzu kullanabilirsiniz. Veya Göteborg'dasınız. Size nereye yakın daha Stockholm'den Oslo, Norveç'in başkenti, orada gidip oylarınızı kullanabilirsiniz. Aynı şekilde Almanya'da mesela sınırda yaşıyorsunuz. Size daha yakın nerede? Hollanda'da daha yakın, Fransa'da veya daha yakın İsviçre'de veya daha yakın Avusturya'da gidip orada oylarınızı kullanabilirsiniz. Bunu biliniz. Bunu maalesef YSK veya diğer diyelim partilerin yurt dışındaki bilgilendirmede görevli kişileri bunları sizlere açık açık belirtmiyorlar. Bu çok önemli bir nokta. Buna uyunuz. Seyahattesiniz, nerede olursanız, diyelim Avrupa'da seçmen kütünüz ama siz Amerika'dasınız. Gidip orada oyunuzu kullanabilirsiniz. Avustralya'dasınız, orada da kullanabilirsiniz. Yani illa bulunduğunuz ülkede gidip oy kullanmanız gerekmiyor. Evet, 20 Mayıs'ta başlıyor. Çoğu ülkede 24 Mayıs'a kadar bitiyor ülkelerde. Bazı ülkelerde de 23 Mayıs, Finlandiya gibi, mesela Finlandiya'da 20 Mayıs'ta başlayıp 23 Mayıs'ta Helsinki'de oylarını kullanabiliyorlar. Saat 8-22 arası oy kullanma, bu da uzun tutulmuş. Oylarınızı kullanınız. Ne yapıyorsunuz? Gümrük kapılarına ne kadar? 28 Mayıs seçim günü saat 17'ye kadar kullanabilirsiniz. Diyelim Türkiye'de seyahattesiniz. Türkiye içindesiniz. Ne yapıyorsunuz? Sizin bulunduğunuz şehrin veya yakında bir havalanı varsa gümrük kapılı oraya veya sınır kapısına veya limana gidip oylarınızı kullanınız. Kimler oy kullanabiliyor? Yurt dışında seçmen kaydı olanlar. Bunu da nereden bulabiliyorsunuz? Sandığa gitmeden önce, çünkü bazı kişiler önceden de oldu. Gitmiş sandığa, ya işte seçmen kaydı yurt dışında değilmiş, oy kullanılmamış veya bir sorun var. Bunu bu videomun metin kısmını da koyuyorum. Orada linkler var. YSK'nın sayfasından seçmen sorgulamadan yurt dışı veya yurt içi olarak bakabilirsiniz. Nerede oy kullanmanız gözüküyorsa orada oyunuzu kullanmanız gerekiyor. Yurt dışıysa dediğim gibi yurt dışındaki seçmen için her türlü kolaylık var.
Ama Türkiye'de seçmen kaydınız var. Yurt dışında turist olarak bulunuyorsunuz veya gezmektesiniz. Herhangi bir yerde gidip oyunuzu kullanamıyorsunuz. Aynı durum yurt dışı seçmen için yok ama inşallah bunu ileride de yaparlar. Çünkü niye? Adam oyunu hiç kullanmamaktan kullanması daha iyi mi? İyi. Evet. Diğer bakımdan da yine bana sorular geliyordu. Bilgilendiriyorum. Maalesef yine yurt dışındaki seçmene yönelik bir bilgilendirme yok. Mesela 14 Mayıs'ta 18 yaşını dolduranlar ne yapıyordu? 14 Mayıs seçimlerinde oy kullanabiliyordu. Şimdi 28 Mayıs'ta seçim gününü ne kadar 18 yaşını dolduranlar birinci turda kullanmasalar da bu seçimde ne yapıyorlar? Kullanabiliyorlar. Böyle Türkiye'de yaklaşık 50 binin üzerinde yeni seçmen oluşmuş. Yurt dışı seçmende de bu 2000'in üzerinde. Yani 10 kişi 20 kişi de bir ülkede olsa büyük sayı gene. Gidip onlar da oylarını kullanabilirler. Maalesef yurt dışındaki seçmene seçmen kağıdı gelmediğinden seçmenin fazla bilgilendirmesi yok. Bu büyük eksiklik. Ben bu yönde girişimlerde bulundum. Mesela ne diyorum? Yani hiç olmasa büyükelçilikler de telefon numarası milletin var. Hiç olmasa text mesajı gönderin. Yani telefondan mesaj gönderin. Ya işte şurada oyunuzu kullanabilirsiniz yine o ülkedekilere için veya işte benim dediğim gibi herhangi bir ülkede gümrük kapılarını kullanabilirsiniz yine yurt dışı kaydı bulunan seçmene bunlar gönderilebilir. YSK'da telefon numaraları, mailleri var mıdır bilmiyorum. YSK yapabilir bunu. Çünkü seçmen kağıdı maalesef 3 milyon 416 bin seçmen var yurt dışında. Bunlara gelmiyor. Herhangi bir doğru dürüst bilgilendirme yok. Bizim gibi gönüllüler yapıyor. Ben ne yaptım? Biliyorsunuz 14 Mayıs seçimlerinde çok büyük bir gayret gösterdim yine. Finlandiya'daki gurbetçi vatandaşlarımızı ve işte yakınımızdaki bizi takip eden diğer sosyal medyadan kişileri bilgilendirmeye çalıştım. Finlandiya'da biliyorsunuz sadece Helsinki'de sandık var ve 800-1300 kilometre uzaktan gelen veya 500 kilometreden gelmek zorunda olanlar da var. Ama buna rağmen Finlandiya'da 2018 seçimlerinde oy atma oranı yani neydi? 34 küsürdü. Şimdi ne olmuş? 49,5'a çıkmış. Yani %43 oy kullanma oranında ne olmuş? Artış olmuş. Ama genelde yurt dışı seçmene baktığımız zaman ne yapmış? Sadece 2 puan kadar yükselme olmuş. Finlandiya'da bu yönden bilgilendirmenin ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Ya biz bunu yaptık, denemesini yaptık. Yani uzaktan da olsa seçmen ne yapıyor? Yine işte ne yapıyorsun? Her gün ona ya bir gün kaldı, 2 gün kaldı, 3 gün kaldı. Ne yapıyorsun? Bilgilendirme yapıyorsun. Gitsin oyunu atsın. Kolay ulaşım nasıl ulaşabilir? İşte tren şu kadar ucuz bulursun şuradan, otobüs biletini şuradan bulursun. Veya arkadaşlarınızı toplanın, beraber gidin, oyunuzu atın diye ne yapıyorsun? Bilgilendirme yapıyorsun. Gurbetçi her an ne yapıyor? Kendini ya bugün gidemedim, yarın gideyim diye ne yapıyor? Gitmek zorunda hissediyor. Ha, bazı kişiler ne oldu? Ya başlı okuyor veya yaptığımız videoyu dinliyor, her şeyi anlamış gibi yapıyor. İşte oy kullanma bitmiş, 2 gün sonra gitmiş oraya, Yakup abi diyor, ya diyor bulamıyorum, burası açık değil. Ya dedim bitti ya 2 gün önce sizi bilgilendirdik. Ama Allah'a şükür ne yaptın?
Seçime katılım oranını yükseltmenin yolları da var. Tabii videolar doldurdum biliyorsunuz. Gezici sandık YSK yapması lazım. Veya nüfusun yoğunluğuna göre sandık sayısını artırması gerekiyor. Ne yapması gerekiyordu? Oslo'da, Stockholm'de ve Helsinki'de sandık kurmuşsun. Birer tane Norveç, İsveç ve Finlandiya'da. Ama bunların kuzeyde, İsveç'in kuzeyinde ortada bir tane daha sandık kursaydın ne yapın? O kuzey bölgelerindekileri gidip o sandıkta ne yaparlardı? Oylarını atarlardı. Niye? Çünkü herhangi bir ülkede yurt dışı seçmeni oyunu atabiliyor. Ama ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Ta 50-60 tane oyun atıldığı ülkelerde bile sandık kurulmuş. Ama bu kadar yoğunlukta seçmenin bulunduğu ülkelerde sandık yok. İsveç'te, Göteborg'da, Malmö'de de olması gerekiyordu. Finlandiya'da da dediğim gibi Helsinki'de kurmuşsan 7 gün kurmuştun. 5 gün 3 gün Helsinki'de kur. 2 gününü Finlandiya'nın da Tampere şehrinde, işte 2 gününde Finlandiya'nın daha kuzeyinde Oulu şehrinde kur ki hiç olmasa ne yapsın? Gurbetçi gidip oyunu atsın. 52-53'te kaldı katılım oranı. Eğer bu %65-70'lere çıksaydı zaten birinci turda da seçim bitmiş olacaktı. Tabii bu hükümetin de büyük nesi hatası. Senin oy potansiyelin, oy depon yurt dışında ama buna yönelik ne yapmamışsın? YSK'yı yönlendirmemişsin. Evet arkadaşlar, ben sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Dediğim gibi bu dediğim şeylere dikkat ediniz. Herhangi bir yerde gidip oyunuzu atabiliyorsunuz. Yanınızda bir TC kimlik kartı, herhangi resimli ehliyet olur veya başka resimli bir TC numaranızı gösteren bir belgeyle gidip oyunuzu atabiliyorsunuz veyahut büyükelçiliklerden geçici kimlik belgesiyle de. Evet, hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.